Seçmeli derslerin seçiminde okul yöneticileri yönlendirme yapmamalı, seçmeli dersleri öğrenciler ve veliler seçmelidir. Millî Eğitim Bakanlığı, e-okul sistemi üzerinden ortaokullar ve liseler için 2025-26 eğitim öğretim yılına ait seçmeli derslerin seçim işlemlerinin başlatıldığını açıklamıştır. Yapılan duyuruya göre okul yönetimlerinin seçmeli dersleri belirlerken okulun fiziki imkanlarını, mevcut öğretmen kadrosunu ve program içeriklerini dikkate almasını ve öğrencilerin kişisel gelişimlerini destekleyen derslerin öncelikli olması gerektiğini belirtmiştir. Öğrenci taleplerine göre belirlenecek seçmeli dersler 14 Şubat 2025'e kadar e-okul sistemine işlenecektir. Geçtiğimiz yıllarda okul idareleri tarafından velilere sunulan dilekçelerde öğrencilerin insan, toplum ve bilim, din, ahlak ve değerler ve kültür, sanat ve spor alanlarından en az birer ders seçmeleri istenmiştir. Bugüne kadar seçmeli derslerin seçiminde öğrencilerin kendi ilgi ve yeteneklerinden çok MEB'in ve okul idarelerinin zorunlu seçmeli ders dayatması yapması dikkate alındığında bu yılda benzer bir sürecin işletilmesi ihtimali az değildir. Seçmeli derslerin seçimi sürecinde ülke çapında çok sayıda okulda eğitimcilikten çok siyasal kadro olarak görev yapan eğitim yöneticilerinin özellikle dini içerikli derslerin seçilmesi için büyük çaba gösterdiği, öğrenci ve velileri yönlendirmeye çalıştığı bilinmektedir. MEB'in seçmeli ders sürecini geçmişten bugüne merkeziyetçi bir bakış açısıyla yönlendirmek istemesi doğru değildir. Okullarda öğrenci ve veli katılımını artıran demokratik ve eşitlikçi bir süreç yerine yönetici inisiyatifine dayanan bir modelin öne çıkması doğru değildir. Okullarda seçmeli derslerin belirlenmesi sürecinde herhangi bir yönlendirme yapılmaması ve öğrencilerin özgür iradesiyle seçim yapabilmeleri sağlanmalıdır. Öğretmen yokluğu gerekçe gösterilerek çok sayıda seçmeli dersin açılmaması, onun yerine öğrencilerin zorunlu olarak dini içerikleri dersleri seçmeye yönlendirilmesi kabul edilemez bir durumdur. Seçmeli ders tercihlerinde temel ölçüt öğrencinin ilgi ve yetenekleri olması gerekirken her seferinde öğretmen yokluğu ve fiziki olanakların yetersizliği gerekçe gösterilerek öğrencilerin önceden belirlenmiş bazı derslere yönlendirilmesi kabul edilemez. Geçtiğimiz yıllarda bazı okul yöneticilerinin öğrenci ve velilere bilgilendirme yapmadan onlar adına ders seçimi yaptığı, sonrasında seçilen dersleri imzalamaları için velilere tebliğ ettiği bilinmektedir. Bu dönem benzer uygulamaların olması halinde velilerimiz Türkiye'nin 81 ilinde bulunan 105 Eğitim Sen şubesine mutlaka başvurmalıdırlar. Sendikamız bugüne kadar olduğu gibi şubelerimizle birlikte seçmeli ders seçimi sürecini yakından takip etmektedir. Seçmeli derslerin belirlenmesi sürecinde hangi nedenle olursa olsun mağdur edilen veli ve öğrencilerimizin yanında olduğumuzu ifade etmek istiyoruz.